Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars yönüne gidecek Doğu Ekspresi birinci perondan hareket etmek üzeredir.
Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ben Devrim Aktürk. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kayseri'deyiz. Kayseri garındayız. Tren garından nereye gideceğiz? Ankara'ya gideceğiz. Başkent Ankara'ya. Ee, Ankara'ya gitmeden önce sizinle e, Kayseri'de trene binerseniz ya da Türkiye'mizin farklı illerinde e, trene binerseniz neler yapmanız gerektiğiyle ilgili birkaç tüyo vereceğim. Bilgi aktaracağım. Şimdi şunu söyleyeyim öncelikle. E, trene binmeden önce mutlaka ama mutlaka e, telefonunuza böyle birkaç film indirin. Hatta birkaç tane değil, bir on on beş tane indirin. Neden diye soracak olursanız yolculuk uzun sürüyor ve uzun süren yolculuklarda ne oluyor işte? Orada can sıkıntısı falan yaşıyor. Orada işte film falan izlersiniz. Yanınıza böyle sağlam, e, ilgi açacağına inandığınız, dikkat çekeceğine inandığınız iki film falan indirin. Yine aynı şekilde birkaç tane de kitap yanınıza alın. Çünkü e, farz edin ki mesela Siirt Kurtalan'dan trene bineceksiniz. Nereye? Başkent Ankara'ya, Ankara Garı'na. Uzun bir süreçten bahsediyoruz. Bir yirmi üç yirmi dört saatten hatta daha fazlasından bahsediyoruz. Orada işte ara sıra kitap da okursunuz. Vakit öldürürsünüz. Bunun dışında telefonunuza müzik falan indirin. Güzel oluyor. Müzik dinlerken e, zaman da geçer o şekilde. Bunların her birini bir kenara koyduğumuzda e, tren vagonları üç bölümden oluşmakta. Birinci bölüm pullman dediğimiz normal hani otobüslerde olur ya koltuk tarzı ama bu çok rahat, çok geniş ve aynı zamanda e, kimsenin canını sıkmayacak tarzda büyüklükte çok rahat edeceksiniz. E, yanınıza boyunluk alırsınız. Bu boyun yastıkları var. Küçük e, ince bir örtü e, alırsınız. Yine küçük bir yastık alırsınız. Niye bunları diyorum? E, çünkü uzun yolculuklarda Bazen rahatsız olabilirsiniz. Bu yüzden bunları yanınıza aldığınızda rahat edersiniz. Daha zaten rahat geçiyor yolculuk, ekstra rahat edersiniz. Ee, bir de örtülü kuşetli dediğimiz vagon türü var. Bunlar da e, nasıl oluyor? İşte bir oda gibi bir e, bölümün içerisindesiniz. E, bu bölümde dört kişi var. E, bazen tanımadığınız insanlarla denk gelebiliyorsunuz. Ya da odayı da kapatabiliyorsunuz. dört kişilik olduğu için dördünü satın alıyorsunuz bilet olarak. Dördünü de kendiniz ya da arkadaşınızla kullanıyorsunuz. E, örtülü poşette en çok rağbet gösterilen, e, rakam olarak da en uygun fiyatlardan birine sahip olan türlerden biri. E, daha çok örtülü poşette rağbet var. E, yan taraflarına falan görüntülerini eklemeye çalışacağım. Bir de yataklı dediğimiz vagonlar var. Yataklılar bayağı bildiğiniz e, odanın içinde mesela elinizi yıkayabileceğiniz çeşme var. Lavabo da var diye hatırlıyorum. Yok yok yani her şey var. Ve e, yataklarda iki kişi tek kalıyor. Örtülü poşetli de yatak var ama dört kişi ve tanımadığınız insanlara denk geliyorsunuz. Yataklıda ise bayağı bildiğiniz odayı kendinize kapatıyorsunuz. Kimse gelemiyor içeriye. E, içeride süsleyip püsleyebiliyorsunuz. E, dışarıdan bir şeyler getirmek istediğinizde masa var, masa seriyorsunuz. İşte ne bileyim, anne kız seyahati yaparsınız ya da baba oğul ya da oğul anne seyahati yaparsınız. Ya da evlisiniz, evli seyahati yapacaksınız. E, tam sizlere göre bir şey. Tavsiye ederim.
Gece sen uyurken alacağım, bakacağım. Sen geleceğim öldürürüm. O zaman
Sevgili arkadaşlar, örtülü poşeti dediğim yerler buralar. Buradan işte e, dört kişi kalıyor. Güzel. Örtülü poşeti de bu üst kısımda yatak oluyor. Bu alt kısımda koltuk gibi ama bunu da yatağa çevirebiliyorlar.